Ben kasap Cengiz. Hiç memnun değilim. Çünkü neden? Yem fiyatları aldı aşırdı gitti. O bokun içinde kalkıp da o sütü sağıp gelip buraya dökmek bir şey değil. Bir paket sigara alıyorsun en düşük 50 lira. Bir bardak çay içiyorsun 7 lira. Hani bunun keri? Yemler aldı aşırdı gitti. Hiç olmazsa yem fiyatları düşsün, süt fiyatları düşsün bari. Daha güzel olacak böyle. Yem pahalı. Milletin haline gideceksiniz, orada bir bakacaksınız ki bokun içinde daha çiğneniyor. Daha inek sağılıyor, daha ediliyor.
Ona da gideceğiz. Onu da göreceğiz.
He, onu da görmeniz lazım ki ha hakikaten gerçekten yani bu işler doğrumuş denir yani. Üreticiye bir destek verilir. Ama üreticiye destek verilmekten sonra inekke bıçağa gittikten sonra kıymeti yok. En düşük 15-16 olması lazım. Çünkü neden? O bokun içinde yemler aldı aşırdı gidiyor. Yem 600 bin lira. Hadi gel de bir ineğe 1 kilo yem ver, oradan 2 kilo 3 kilo süt al. Alamazsın. Çünkü neden? Ancak yani karın tokluğunu çalışıyor. Bir balya saman 100 lira oldu. Bunun hakkından nasıl gelinecek? Şimdi yeni satarım. Çünkü neden? Aldı aşırdı gitti. Süt fiyatları düşük. Yemler gitti. Herkes yani bir şeyler yapmaya çalışıyor ama onu da yapamıyor. Bırakacağız, başka çaresi yok. Gideceğiz yövmeye, alacağız sepeti elimize. Yövmeye gideceğiz. Yövmeyi bulduk mu? Başka türlü çaresi yok. Çünkü neden? Bir yövmeye gelin nereden baksan 300-500 milyon lira, 1 milyon lira verecek ki karnımızı doyuracağız. Ama böyle buçuk çamurların içinde inek kepçek mi, süsecek mi, o buçuk çamurların üzerinde bok olacak mı üzerimiz demektense hiç olmazsa yapma daha güzel. Bu fiyatları az daha yukarı çıkarsınlar. Çıkarmazlarsa millet olduğu gibi bıçaklar gidecek yani inekke, güzelim inekke. Şöyle yapma çalışıyor, çapalamıyor.